Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz?
Berlin'deyiz.
Bugün de Berlin'deyiz.
Berlin Christmas Market'i geziyoruz. Arkamızda buz pateni yapan insanlar. Böyle kendimi çok muhabir gibi hissediyorum. Buz pateni yapmıyorlar. Sanırım henüz açılmamış.
Pateni yapan kimse yok şu an. Var içeride 2-3 çocuk var.
Şöyle bir çevreyi göster.
3-4 tane çocuk var. Nerede? Şurada bir gömlek alan var.
Şu şeyin, heykelin çevresine koymuşlar şeyi.
Burada çeşme var. Çeşmenin hemen arkasında Rotes Rathaus var. Kırmızı belediye binası. Şu tarafta kilise var. Hemen arkamızda. Burası televizyon kulesi. Sisten hiçbir şey gözükmüyor. Az önce ışık yansıması görünüyordu. Bayağı iyi.
Aa, televizyon kulesi, evet.
Evet. Saat 4'te şu gördüğünüz şeyin uçması gerekiyor ama uçacak mı uçmayacak mı emin değiliz.
Şimdi neyi bekliyoruz? Uçan Noel Baba. 4, 6 ve 8'de Noel Baba uçuyor ya burada, bebek öyle tutma.
Evet.
Heh.
Pardon.
Onu bekliyoruz. Onun uçmasını bekliyoruz. Arda görsün diyor ama uçmayacak gibi duruyor.
Evet, uçmayacak gibi duruyor.
Belki 6 ve 8'de uçuyordur sadece diye düşündük o yüzden.
Aynen öyle olmuş olabilir. Öyleyse de sonra geliriz ya da gelmeyiz.
Ama burası çok güzel bir Christmas Market, o yüzden burada oturup bir şeyler yiyebiliriz.
Evet, burası tatlı bir yer.
Tatlıdır. Sosisleri inanılmaz güzel görünüyordu.
Sosisli gibi duruyor bence. Sosisli yenebilir gibi duruyor.
Bayağı güzel duruyordu.
Bir sosisli yiyebiliriz.
Bir süre buradayız arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
İlk çan çaldı. Arda çok heyecanlı. <laughs> Kilise çanı, Noel Baba çıkıyor sandı.
Bir anda arkamı döndüm kilise çanını duyunca. Sonra bir de anons girdi. Dedim aha bu sefer oluyor, yok yine olmadı. Başaramadık.
Evet, bu sefer buz pateninmiş maalesef.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Yiyecek bir şey arıyoruz. Bir yandan önümüzde küçük bir varlık var. Böyle.
Arkadaşlar, dünyanın en soğuk havası olabilir.
Acayip hava var. Yani buz tuttuk ya. Korkunç.
Tipe bakın. Artık bir şey yap.
3 saniyelik yol yürüdük. Bir de hiçbir şey yürümedik.
Burası çok tatlı başka bir şey.
Christmas Market sanırım.
Dom'un hemen yanındaki. Şöyle bir çevreyi göster.
Şurasındayız.
Şöyle.
Şurada müzeler adası falan var.
Hayır, Christmas Market'i.
Arkamızdaki bina da bir şey. Christmas Market de böyle görünüyor.
Şurası falan çok güzel.
Bayağı hoş görünüyor bence.
Böyle. Bebek sen duyulmuyorsun.
Bayağı hoş duruyor bence de. Çok önemli bir şey demedik.
Burada şimdi bir şeyler yiyeceğiz.
Sokak müzisyeni geldi bir tane duruyor burada.
Evet, akort yapıyor. Bu şekilde şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Biraz daha bakınalım dedik. Street food var, Indian street food. Sosis yiyebiliriz.
Selyona yükseldi. Farklı farklı bir şeyler deneyelim bence. Dünkü gibi.
Bence de aynı şeyi almayalım.
Aynen. Bakalım bir.
Evet, olur.
Bakalım. O zaman şimdilik.
Öyle seçip size göstereceğiz tabii ki.
Evet. Ama çok soğuk, o yüzden videoyu durduruyorum.
Evet. Arda hamburger aldı.
Güzel. Biraz yağlı ama güzel.
Smash burger. Ben de beğendim. Peynirli mi bu?
Hı hı.
Baya güzel. Cheeseburger. Ben sanırım Indian street food deneyeceğim ama bakacağım bir. Nasıl görünüyor ona göre karar vereceğim.
Bakalım. Deneyeceğiz onu da.
Bak aşağıda etin var senin daha.
Görüyorum görüyorum.
Öyle. Bunu deneyip size göstereceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar mango chicken aldım.
Indian şeyinden.
Şöyle Indian. Ve onu deneyeceğim. Ama ilk Arda'ya deneteceğim.
Senden önce.
Hayır, sen dene.
Tavuk da gelsin.
Demek aramızdaki prenses sensin. Hayır. Ben denemem.
Hayır al.
Hayır.
Al.
Ne diyorsun?
Bayağı güzel.
Cidden.
Evet.
Sevindin mi hayatım?
Ben bunu denemiştim daha önce.
Öyle mi?
Evet ve çok sevmiştim. Senin de çok seveceğini düşünüyorum çünkü çok güzel.
Güzel.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Baya güzel.
Evet.
Ve hafif köriye benziyor ama daha tatlısı gibi.
Biraz tuzlu olsa.
Evet. Sorayım istiyorsan var mı diye.
Yok, böyle gayet güzel.
Güzel ama ben beğendim bayağı.
Ben de. Çok beğendik arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, şimdi de Humboldt Forum'un orada bir tane şeye geldik. Christmas Market'e geldik. Burası girişi 2 euro.
Şunu çek, şunu çek.
Eseli'ye waffle aldık. Gördüğünüz gibi Eseli'ye waffle aldık.
Evet. Burada ufak bir sahne var. Çok tatlı.
Evet, onu da göstereyim size. Şurada arkamızda.
Arda senin için kalp.
Özü sen de ne?
Kalp diye sana.
Baya güzel. Baya güzel arkadaşlar.
O kadar iyi geldi ki. Bu soğuğa o kadar iyi geldi ki ellerimi waffle'la ısıtıyorum.
Ya gerçekten çok soğuk bu arada burası şu an. Donduk yani, saat daha bir de 5.30 falan yani. İnanılır gibi bir soğuk değil. O yüzden sıcak şeylere <laughs> gömülüyoruz sürekli.
Evet. Normalde şarap çok daha güzel olurdu ama waffle'da kaynar sağ olsunlar. Öyle arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Şu an yine ilk geldiğimiz şeye geldik. Christmas Market'a geldik. Şeyin önündeki, Rotes Rathaus'un önündeki Glühwein neyse ondan içiyoruz. Dedik ki hep kırmızı içtik. Bir kere de beyaz deneyelim ama sonra beyaz kötüyse diye birini kırmızı birini beyaz aldık galiba.
Bir kere de beyaz deneyelim. Ben deniyorum.
Mikrofonlarımız da yanında.
Kırmızı kadar tatlı değil. Hiç fena bir tat değil. Ben sevdim. Ama kırmızıyı daha çok sevdim sanırım. Bir daha denemem lazım.
Ben de beyazı deneyeyim. Ben net beyazcıyım.
Ben kırmızıyı daha çok sevdim.
O zaman önümüzdekiler doğru seçim.
Şöyle. Arkadaşlar bu vlogumuz bu kadardı.
Çok yorulduk ya.
Berlin'e Christmas Market zamanı gelin ama
Havanın -1 derece olmamasına özen gösterin.
aşırı soğuk. Yani böyle Kasım iyidir.
Saat 4'ten beri falan hava -1 derece.
Evet.
Saat 4'ten beri.
Ve 4'ten beri hava çok karanlık. <laughs>
Evet. Hava karardı ve -1 falan olma kararı aldı.
Ah.
Çok kötü. Rezalet bir şey.
Olsun. Dışarısı böyle göründüğü gibi. Çok güzel.
Biraz yoruldu arkadaşlar şu an. Onu bir öpelim, enerji verelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı bu vlog.
Görüşürüz. Evet.
Arda'nın Berlin gezisine de güzel geçtiğini umuyorum.
Geçti. Ama çok üşüdük. Belki yarın bir şeyler ekleriz ama eklemezsek bu video burada bitiyor demektir zaten. Oradan anlayabilirsiniz ekleyip eklemediğimizi.
Bye bye. Burnuma bak.
Rengeyi. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.